<clears throat> Herkes <clears throat> Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle <clears throat> Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar <clears throat> sahte Roblox oynuyoruz, yani Kogama oynuyoruz. Bu oyunu arkadaşlar Google'dan ücretsiz oyunlar yazarak bulabilirsiniz. Buradan arkadaşlar şurada bir araba var. Arkadaşlar sesim birazcık kötü. Geçmiş olsun dileklerinizi de. Bütün bana geçmiş olsun diyenlere teşekkür ederim. Bu da hayvanat bahçesindeyiz. Hayvanlar var böyle. Hem onları gezeceğiz hem de bir tane eşyaları bulacağız. Yıldızları bulacağız. Ve böyle gizli gizli yerler olacak. Ve bakalım arkadaşlar otuz üç yıldızı da bulabilecek miyiz? Bu ikinci yıldızımız. Buradan bir daha gidelim. Burası nereye çıkıyor? Aslanlar. Burası yine aslan. Burayın, burası zürafalar. Arkadaşlar bakın burada çok yıldız var. dört. Evet arkadaşlar bu yıldızı da aldık. <clears throat> Penguenlere gidelim. Şurada da bir yıldız var. Bunlar ne? Fok. Foklarda yıldız yok. Ha şurada bir yıldız. Onu görmedim sanmayın. Hı. Küçük zoom. Yani küçük hayvanat bahçesi.
Arkadaşlar burada atlar var. Bunlar ne? Bunlar ya? Bunlar ne? Ha, lemurlar. Lamalar. Lamalar arkadaşlar tükürür. <clears throat> Arkadaşlar burada kuşlar varmış. Oy. Bu ne? Böyle kuş mu olur? Gidelim. Arkadaşlar no, burada daha çok var. Dino var. <gasps> Dinozorlar. Bakın arkadaşlar ona, onlara bir kafes yapmışlar. T-Rex more likes. Bu da yıldız. Aa. Aha. Dinoların kısmından çıktık arkadaşlar şu an. Geri filler yerinden çıktık. Aa, yılanlar. Şuraya girebiliriz değil mi? Arkadaşlar buraya da bir girelim. Burada yıldız var mıdır? Heh. Normalde burada daha çok şey olmalıydı. Map. Coming soon. <clears throat> Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar zürafalar her yere baktık mı ya? Bunlar arkadaşlar çocuklar için zor. Heh. Burada iki yıldız var. Arkadaşlar aslında bu zoo'da daha fazlası. Heh. Heh. Arkadaşlar bir de müze vardı. Başlangıç kısmında. Heh. Ha P V P falan var. Welcome diyor. Welcome. Arkadaşlar P V P'ye girdik. Arkadaşlar bakın. Burada da var. Pu pu. Bıraktık bu eşyayı. Arkadaşlar Q tuşuyla arkamıza alıyoruz. Roket atar var ve yakıyoruz zaten. Heh. Arkadaşlar bunlarla adamları uçurabiliriz. Şimdilik şurada bırakalım. Evet arkadaşlar, beğenirseniz bunun devamı gelecek bu arada. Şimdi bir, bir dakikanızı rica ederim. Bir şey yapmam lazım.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. <clears throat> Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ölmüşüz. Devam edelim. Keşke checkpoint'i buraya almasaydık. Parkur var. Ha, Ice Light. Aha. Uuu. Aha. Respawn yapalım. Arkadaşlar.
Hadi bakalım arkadaşlar. Oh. Şu yıldızları alalım. Lan. Aa! Arkadaşlar o neydi? <clears throat> Evet arkadaşlar, burada bırakalım. <coughs> Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay. <clears throat>